Ya Melon getirdin beni buraya. Burada kuş avlarız dedin, güvercin avlarız dedin, tavuk yeriz dedin. Beni bildiğin kasvetli ormana getirdin ya. Korku ormanı gibi. <clears throat> Ya sus Pupkin. <clears throat> Ne bileyim ben, haritadan öyle gösteriyordu. Ben de <clears throat> öf boğazım. <clears throat> Evet, öksürüyorsun sanırım, hastasın. Evet, birazcık olabilir. Ben de navigasyondan böyle bir yer buldum. Hadi şikayet edeceğine de gel ormanın içine gel. Hadi tamam, sen nasıl istersen öyle olsun. Beni bekle Melon. Ya Melon şuna bak, iki ağaç. Bir tane ağacı tutuyor. Sence burası normal bir orman mı? Dostum ne demişler? Çivi çiviyi söker. Bunun bununla ne ilgisi var ki? Yani iki ağaç bir ağacı tutabilir demek. <clears throat> Buradaki dallardan geçmek ne kadar zor ve dur bir dur dur Melon. Aa Melon! Bıçağım battı lan. Ay, sen batırıyorsun kendin, ben ne yapayım? Oğlum. Aa, neyse ki şu okul ya neyse ki şu iğnelerden ürettiler ki ölmekten kurtuluyoruz. Ay yeter ya. Çok yürüdük. Tamam gel o zaman, biz de zıplayarak gideriz. Çok zekisin ya. Allah dur senin bıçağını değil mi? Hadi hadi. Şikayet etmek yok Melon. Şikayet etmek yok Pupkin. O ne? Ne ne ya? Jip var orada. Ne jip ya? Issız ormandayız. Gel birazcık daha yakınlaşalım. Ya manyak mısın? Belki katilin arabaları, ne bileceksin? Ya dur. Dur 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 dur. Şu arabanın önüne saklanalım. Gel. Ya deli misin nesin ya?
Efendim sanki biri bizi izliyor. Sus. Kaktüs. Sa özür dilerim Corn efendim. Corn mu? Lan her yerden niye corn çıkıyor ya? Neymiş bakalım bu pislik Corn'un planı? Pislik Corn. Pislik. Biri bana pislik mi dedi lan? Hayır efendim demedik. Hayır efendim demedik. Neyse hadi. Daha çok üretime başlayın. Bunlarla, bu gaz bombalarıyla, bu zehirli varillerle okulu mahvedeceğim. Okul benim olacak. Çok hırslıyım. Zaten Keko melon beni her yerimi bıçakladı. Her yerim acıyor. Vay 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 Corn. Vay. Telefonum var mı? Bunları telefon kaydına çekip polise verelim. Hayır, telefonumu bıraktım. Ama ona çok iyi bir şaka yapacağım. Ne? Şaka mı? Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız? Bu bir tane gördüğünüz üzere şu iki arabayı çalıştıracağız. O nasıl olacakmış? Üstlerinde anahtarlara duruyor, akıllım. E ya bak çalıştıramadın işte. Pardon, anahtar değilmiş. Aa, Pupkin arabaya oturdum. Ne? Nasıl? Evet bak şimdi bak bak ne yapacağım. Efendim birileri var. Arabamızı aldılar. Melon ne yapıyorum, ben de gidiyorum. Melon. Çuu. Ve büyük bir patlama yaş. Aa! Ne oluyor lan? Ya Keko melon yapacağını yaptı yine. Aa! Her yer patlıyor. Efendim. Hayır. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Her yer neden patlıyor? Arabaların altına bir şey mi yerleştirdiniz? Her yer yanıyor lan. Lan gaz yayıldı, Allah kahretmesin. Ve bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer daha çok Keko melon bölümü istiyorsanız abone olup like etmeyi unutmayın. Sizce arabaların altına kim C dördü yerleştirdi? Yorumlarda buluşalım. Belki yeni bir karakter gelir. Görüşmek üzere.